Merhaba bir tanelerim. Güzel bir bayram gününden hepinize merhaba canlarım. Tren de selam verdi. Teşekkür ediyoruz. Uçak değil, bugün tren geldi. Canlarım, bugün bayrama yakışır ne yapıyorum bir tanelerim? Ciğer kebabı. Adana'nın meşhur ciğer kebabı bir tanelerim. Ciğerimi doğradım. Tabii ki ben önünüzde doğrayıp dizmek isterim ama bugün kırk beş derece bir tanelerim. Biraz da erken çıkmam gerekir çünkü çok acıktık. Anneciğim merakla bekliyor. Ateşimi yaktım. Ciğerlerime kuşbaşı şeklinde doğradım canlarım. Böyle iki şiş bir kuyruk, iki şiş bir kuyruk şeklinde diziyoruz. Şunun iki tarafında da olmasının nedeni yağ iki tarafa da geçip kızartacak canlarım. Ciğer böyle pişirilir. Yoksa kurur, yenmez, taş gibi olur. Tabii ki bunu esas sabahları pişiren yerde bu daha da minik yaparlar. Böyle kuşbaşı falan değil, minnacık boncuk kadar ama biz öyle yapmıyoruz. Kuşbaşı şeklinde yapıyoruz bir tane de. Böyle hazırladım. Ateşimi de yaktım. Gölgeliğimi de üstüme çektim bir tanelerim. Bakın çok güzel olacak. Tam kafama geliyor. Böyle görünürde gelmiyor ama şu an Ay, gidecek herhalde. O örtü de gitti. Fırtınalar fırtınalar canlarım. Tam kafama geliyor. Harika oldu. Bunu bu tarafa çektim ama ne oldu? Hemen ateşimi ben bir ayarlayayım. Nasıl geçiyor ikinci bayram gününüz bir taneleri? Yazıyorsunuz, merakla bekliyorum canlarım. Şunu yaptım tutuştursun diye kömürlerime. Çok az kaldı hemen. Şimdi yerlerim hemen koyarım ciğerlerimizi bir taneler. Heh. Oldu. Salatamız. Salatamı yaptım, dolaba koydum. Hava çok sıcak. Yapamıyoruz buralarda canlarım. Dolapta bekletmek zorundayım. Her zamanki meşhur kebap salatamız. Soğanımızı ay gibi incecik doğrayıp sumakla hafif bir ovalıyoruz. Maydanoz ve domates ekleyip tuz, biber, yağ canlarım. Maşallah çok güzel bir rüzgar ver. Arkadaşlardan duyuyoruz her yerde yağmur varmış. Canlarım dama taşındım ama örtüm de uçtu şu an. Üç gündür yanıyorduk. Bu gece dama çıktık. Damda yatıyoruz artık. Yatağımız da hazır orada. Akşamları açıyoruz. Adana burası canlarım. Ben onun örtüsü de çıkmış rüzgardan. Çiğ yağıyor çünkü buralara. Gece çiğ yağdığı için bak bütün mandallar attı. Bütün. Korkunç. Bunu sevmezsek çok hastalanıyorum.
Evet canlarım, güzel bir gün. Sıcacık ama rüzgarlı. Canlarım, kedilerime pirzola yaptım bir tanelerim. Hepsine birer <laughs> tane. Bize yedirmezler onlar, yemeden biz de yiyemeyiz zaten. Bunu önce koyayım ben ocağıma, pişsin. Onlar hafif pişmiş seviyor canlarım. Az pişmiş seviyorlar. Onlara pirzola, bize ciğer. Ciğer de vereceğim. Biz bu kadar yiyemeyiz. Üçer tane yaptık kendimize. Üç anneme, üç kardeşime, üç oğluma, üç bana. Bir tanelerim. Kedilerime de pirzola kestim. Ablacım göndermiş. Dün gittim yardım ettim. Sonra ablam ciğerde etti falan gönderdi yani hepsini. Şimdi biz de bir ciğer kebap yapalım dedim. Hemen bayatlamasın ciğer. Hemen taze taze çok güzel olur canlarım. Çok kolay. Yani ciğer kebabını zor zannetmeyin. Sadece kuşbaşı doğrayıp bir, bir yağ iki kuyruk. Tabi buralarına birer tane koyup da. İki ciğer bir yağ, iki ciğer bir yağ, kuyruk yağı. Çok basit. Sadece tuz atacaksınız. Tuz atı doğrayıp. Bakın arılar da gelmeye başladı. Çok kolay yani, etten de çabuk pişer. Ha, kedilerimin mangalları oluyor bakın bir tanelerim. Ha, benim canlarım az pişmiş seviyor. Her birine bir tane yaptım. Onlar yemeden biz yiyemeyiz canlarım. Çok üzülürler yoksa. Benim Tommy'm nerede? Hop, bir yaramazların bir kısmını tabii eve kapattım. Birbirlerini dövüyorlar. Onların hakkı baki yani. Şuralar çok güzel gölge oldu. Bakın bir tanelerim. Buraya da kafama bakıyor. Bak burası güneş ama buraya geldiğimde kafama geliyor. Çok güzel oldu. Bunu Böyle ileriye de götürebiliyorum. Tam çiçeklerimin üstüne de götürüyorum. Heh, kedileriminki pişti mi ciğerleri atacağım. Çok güzel bir gün canlarım. Sizler ne yaptınız? Nasıl geçiyor? Bugün bayramın ikinci günü. Misafir mi var? Pek de misafir de yine koronadan dolayı çoğu kişi tabii ki gidip gelmiyor. Yani hastalığı olanlar, yaşlısı olanlar tabii ki pek kabul edemiyor. Biz daha bir tane misafirimiz geldi. Onu da uzaktan, yani inanır mısınız? Annem sarılmayın dedim, şey yapmayın. Uzaktan. Korkuyoruz canlarım, korkuyoruz. Bu kadar dikkat ettik. Edelim yani, ne yapalım. Annem çünkü ilk aşıdan başka vurulamadı. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Hadi ezanımız da okunsun. Biber de toplayayım ben birazcık. Kebabımızla yeriz canlarım. Bakın canlarım nasıl sarılmaya başladılar. Buna buna da yetmez yetmez. O kadar güzel sarılmaya başladılar ki. Uzun çubuklar daha da uzun istiyorlar. Biberlerimden alayım bir acıyla yeriz canlarım. Biberlerimi göremiyorum artık, karıştırdım ben bunları. Bakın canlarım, bakın bak kartlaşacak hemen. Böyle topluyorum, her çıktığımda üç beş tane, her çıktığımda. Maşallahımız var, maşallahımız. Çıkın çıkın gelin. Acebek yaparım ben size canlarım. Heh, bakın bakın. Böyle alıyorum. Saklama kabına koyuyorum bayatlamasın diye. Hepsini biriktirip maşallah bir tanelerim, bakın bakın acebeklerimi ve börülcelerimi bakın dolup taşıyor bir taneleri. Doldu bak. Tabak da almadım. Hmm, biberlerim. Yedi verenden de alalım. Kebabın yanında yeriz şimdi Allah izin verirse. Çok da kıyamıyorum, az az alıyorum, ne yapalım?
Hemen atıyorum canlarım. Kedilerimin pirzolaları pişti. Canım istedi. Bana da vereceksin mi Tommy? Vereceksin mi oğlum? Vereceksin mi oğlum? Ben, evet biraz sonra. Hayır hayır orada değil şimdi. Hadi iniyorum. Tamam gel. Gel vereceğim. Ay oraya çıkmıyorsun. Al, aşkım beni düşürecekti. Ha bu da senin hakkı, biraz soğusun. Bu da kardeşlerinizin hakkı. Hepinize birer tane yaptım. Dur ben bunu elimde parçalayayım. Çok sıcak sizinkiler. Ateşimiz güzel. Çok aşırı bir kömür yok ama az ve çok aşırı kömür yakar. Kebabı yakar. Bakın şimdi bir iki bir dakika durmadı canlarım. Hemen çeviriyoruz. Oh oh oh. Yakmıyoruz asla. Hafif ateşte bakın. Ha. Şöyle yani yarım dakika diyeyim ben. Bir dakika demeyeyim aslında. Bir tarafını hemen mühürledim, ikinciye geçtim. Aşırı yakmadan sadece kızartıyoruz. Oğlum beğenmedin mi? Pirzolayı beğenmedin mi, sıcak diye mi yemiyorsun? Tabii. Tabii illaki tavuk istiyor. Alacağım, tavukçular kapanmış. Canlarım bakıyorum üç dört gündür tavukçular kapalı. Bayram geldi diye. Çok güzel canlar. Kafama bakın. Oh hiç güneş gelmiyor. Oh. Ama uçup gidiyorum. Ha. Kebap ustası burada canlarım. Burada, burada. Buyurun. Buyurun çeşit çeşit. Kuşbaşı mı? Ciğer kebabı mı? Meşhur Adana kebabı mı? Adana kıyma kebabı mı? Yaparız bir taneleri. Bakın hızlı hızlı seriden böyle devamlı döner gibi döndürüyoruz.
Et önemlidir. Eti pişirmek önemlidir. Eti oraya bırakıp da buraya gidip oturamazsın. Bir tarafı yanar, bir tarafı çiğ kalır. Bir tarafı kurur, bir tarafı sulu olur. Canlarım olmaz. Hem suyu içinde kalacak, kurumayacak. Sadece kızartacağız. Dış kesimini kızartacağız. Ciğerin özelliği de kuyruk yağı olacak. Onu kızartacak aralarında. Kuru... Aşkım. Papi. Gel bakayım. Ciğeri seveceğini gel bakayım. Hı, böyle bakın döne çok kısa süre. Beş dakika demiyorum canlarım. Üç dakikada pişecek bakın. Nar nar nar. Ah. Pide de aldık canlarım. Pidenin arasına şöyle. Anneciğim sabahtan beri bir şey yediremiyorum. Kebap bekliyor. Canlarım ben onlar için inanır mısınız? Ben bir çorba da olsa çok severim. Kedilerle annem çok seviyor böyle şeyleri. Ah, bakın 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 şimdi fazla yağını canlarım. Kuyrukların fazlalığını atacağız. Oh! Meşhur bakın bakın. Yanıyor Adana yanıyor. Tüm gurbetteki takipçilerimize, tüm Türkiye'deki takipçilerimize kucak dolusu Adana'dan bakın kırk derece kırk beş. Çok güzel. Sizler için o kadar mutluyum. Hepinize selamlar yolluyorum bir tanelerim. Esiyor. Esiyor bu sene maşallah. Hava kırk beş ama gölge güzel bugün bakın. Bunu çekti. Kız kardeşim akıl etti. Yanma dedi. Hemen bunu çektik bu tarafa. Çiçeğin üstünde. İşte. Ciğer fazla yanmaz. Nar gibi kızardı mı tamam canlarım. Ah, oldu. Hemen kurutmayacağım, alacağım şimdi ekmeğimin arasına. Ekmeğimi hemen hazırlıyorum canlarım. Tommy. Ah, ateş aldı buralar. Hemen koşuyoruz. Ateş yok. Ateş yok canlarım. Ah, alevde pişmez. Et, tavuk, ciğer alevde pişmez canlarım. Son demleri şöyle. İçine şimdi kuyruğunun pişmesini bekliyoruz. Ciğer pişti. Kuyruğunda mis kokusunun çıkmasını bekliyoruz canlarım. Bunu pişirirken tam böyle ısındığı an böyle yapacaksın. Yağını, fazla yağını.
Uçuyor canlarım, uçuyor. Gitti bezlerim, örtülerim. Şimdi bir tane daha hızlandı az et yağını sallarım, alıyorum. Hemen ekmeğimi hazırlayacağım. Canlarım on dakika değil. on dakika değil. Daha o kömürde ne kadar pişer. Ama biz kendimize göre yaptık. Bakın canlarım, nar gibi ne yakıyoruz ne kurutuyoruz. Sizler için bir tane alıyorum salata gelene kadar. Ben şu kuyruğunu çok severim birlikte. Yerken de ciğerle kuyruğu bir arada yiyoruz. Tadı lezzeti orada, kimyonla. Ah. Hepinize afiyet olsun canlarım. Hı. Soğutmuyoruz böyle. Hemen anneme et yaptım. İlla ki et istiyor sabah. Anneme üç şiş et yaptım canlarım. Şimdi anneminkini de pişiriyorum. Gözümde bunlar da arıyor arada. Acebekler arıyorum. Kaçırıyorum çünkü biraz sonra tekrardan çıkıyor aralardan bulamadıklarımı. Tazeyken topluyorum, bayatlamasın. Ah canlar. Oğlum gel. Oğlum eve girdim oğluş. Oğluş nerede? Oğluş. Ay oğluşum Domim çağırdı beni. Ay Domim. Al. Al bebeğim. Al oğlum, al bebeğim. Canlar bunlar da sevmiyor öyle, ben elimle minik minik yapacağım. Bakın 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 bakın. Al oğlum oğlum oğlum. Papi hadi al kuzum. Al. Al Tommy. Bakın Tommy. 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 Papi sen de al bebeğim. Sen de elimden al. Al papi.
Tommy. Bakın canlarım, tüm verdim yemedi, orada duruyor. Elim böyle etlerini istiyorlar, sıyırma ama. Oğlanı kapattık canlarım, oğluşu. Dövüyor bunları. Al, al oğluş. Tamam. Kemiğini istiyor musun? Al pay pay, al papim, pipim, küçük papim, küçük papim. Hı, ha, kime veriyor? Kime veriyor? Ağzını almıyorsun, korkuyorsun hala. Al, al Tommy. Kemiğini istiyor musun? Hadi biraz da kemiğini yalayın. Bunlar da abileri. Hepsi sizin değil. Birer tane dedim ama fazla verdim. Hangi etim yanacak o? Annemi getireyim de.
Ay o şeyi boyamışlar ana.
Arılar gel anne hadi.
Canım benim.
Düzgün yapıyordun saçını sen. Hadi gel çekelim.
Ay çiçekler açmış. Orada maşallah bunu da bir şey dikiyorlar.
Oturmuyor bile veriyorum. Arı var. Canlarım, ara verdik. Gittim annemi getirdim. Annemi bugün çıkarttım canlarım. Anne bay bay yap takipçilerimize. Onlar seni çok seviyor. Selam söylüyor sen. Anneciğime yumuşak et vereceğim.
Bir tane.
Dur ben arayıp işleyeceğim anne. Hmm.
Arı mı?
Taze ekmek de getireyim.
Ha.
Arı, ay gerçek arı.
Arı.
Dur şöyle yapayım, çekeyim ben anne. Yumuşak. Hmm. Çatal da vereyim sana. Oğlum tamam. Güzel bir bayram gününden bugünlük bu kadar canlarım. Sizler için Adana'mızın meşhur ciğer kebabını yaptım. Soframı hazırladım. Servislerimi yapacağım şimdi. Anneciğim başladı. Çok annem çünkü sabahtan beri canı istiyordu. Dışarıdan çok kokular geliyordu. Hepinize selamlar, sevgiler yolluyorum Adana'dan. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ay kavga başladı orada. Aman Tanrım. Aman Tanrım. Gel. Gel ben sana. Al. Al hadi git orada bak. Gel vereceğim. Al. Al bebeğim al al al. Al. Al bak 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 oğlum.